Neslihan Hanım.
Evet.
Şimdi refleksoloji profesyonel bir ortamda mı yapılmalı refleksoloji, yoksa herkes yapabilir mi? Birazcık bahsedelim. Hangi hastalıklarda mesela refleksoloji uygulanıyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, hangi hastalıklarda ne kadar zamanlarda süreçte sonuç veriyor?
Tabii. Tabii refleksoloji e, nörolojik kökenli kanser hariç e, artık kanser e, tümör vücuda girdikten sonra e, o mutlaka e, tıbbi e, süreçlerden geçmesi gerekiyor. Kanser hariç nörolojik kökenli bütün hastalıklarda etkili bir yöntem. E, işte mesela işte öncelikle biz engelli bireylerde bunu uyguluyoruz. E, depresyon, panik atak, migren, e, reflü, e, felç, spastisite zaten özellikle. E, yani nörolojik kökenli bütün hastalıklar, aklınıza gelen bütün hastalıklarda e, etkili bir yöntem refleksoloji. E, refleksolojinin tabii e, mutlaka e, uzman kişiler tarafından yapılması gerekir, gerekli. E, çünkü e, yani refleksoloji yapan kişinin mutlaka sağlık altyapısı olması lazım. E, nöroloji bilgisi yapamaz.
Her önüne gelen refleksoloji yapamaz yani.
Nöroloji bilgisi olması lazım.
Maalesef günümüzde şimdi birçok refleksoloji merkezleri artık yavaş yavaş açılmaya başlandı.
Anatomi bilgisi olması lazım. Tabii o var, yaygınlaşsın zaten. Biz onu istiyoruz, yaygınlaşmasını. E, yaygınlaşsın zaten. E, ekranda da görüyoruz nasıl yapıldığını refleksolojinin. Ayaktan yine sinir noktalarına uyarı vererek e, beyine ileti gönderiyoruz. Orada gösteriyor.
Evet.
E, geçtiğimiz günlerde e, Sağlık Bakanı aslında bu konuya artık, yani refleksoloji alternatif bir tedavi değil artık. E, tamamlayıcı ve destekleyici bir tedavi e, kategorisine girdi refleksoloji. Geçtiğimiz günlerde zaten e, Sağlık Bakanlığı'nın e, uyguladığı destekleyici ve tamamlayıcı e, tıpla ilgili mevzuat çalıştayı vardı. Bu çalıştaya biz de katıldık. E, bununla ilgili e, çok güzel e, neticeler alındı.
Sanırım herkes artık refleksoloji merkezi açamayacak.
Evet, Sağlık Bakanlığı artık buna el koydu. Sağlık Bakanlığı'nın denetimlerinden geçecek bundan sonra. E, mesela işte e, atıyorum bir haftalık, on günlük, on beş günlük kurslara gidip işte ben refleksoloğum, e, refleksoloji yapıyorum diyen, diyen kişiler var ve böyle kurumlar açılıyor.
Evet, maalesef zaman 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 karşılaşıyoruz bu tarz şeylerle.
Aha. E, bu durumun da önüne geçmiş ol, olacak artık bu Sağlık Bakanlığı ile ilgili e, şeyde. Bunlar da konuşuldu çalıştayda. Bundan sonra artık e, mutlaka sağlık altyapısı olan kişiler e, yapabilecek refleksolojiyi. E, bununla ilgili zaten e, YÖK bünyesinde lisans eğitimleri açılacak. Bir yıla kadar sanıyorum YÖK bünyesinde lisans eğitimleri açılacak. E, ve sağlık altyapısı olan kişiler sertifika alabilecek. E, bunun dışındakiler şu ana kadar sertifika alanlar e, mutlaka e, sertifika alanlar sağlık altyapısı yoksa sertifikaları iptal edilecek. E, hatta üniversitelerde okuyanlar, lisans eğitimi alanlar, yurt dışında bile lisans eğitimi alanlar bizler dahil bir sınavdan geçir, geçirilecek Sağlık Bakanlığı tarafından. Bu sınavda zaten komisyonda Esat Başaran oğlum e, yer alacak sınav komisyonunda. E, bizler de girdik sınava. E, ve e, yani Sağlık Bakanlığı artık denetleyecek bunları.
Evet Neslihan Hanım, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yani mutlaka ha, ha, tabii.
Çok kısa bir reklam aramız var.
Tamam.
Reklamlardan sonra birlikte olacağız.